Ne zaman battı? Evet, Titanic'in enkazı 110 yıl sonra. Titanic 2 denize inmek için. Titanic kaç Oscar aldı? Titanic talihsiz ilk yolculuğuna geçen trajik bir aşk oyunu konu alan 11 Oscar kazanarak Ben-Hur'dan rekorunu egal etmiş bir film. Titanic özeti teknolojinin son sürat ilerlediği bir dönemde insanlar üstesinden gelemeyecekleri hiçbir sorun olmayacağına inanmaya başlamışlardı. Hatta Titanic batmaz gemi demekti. Kate Winslet oynuyordu. Leonardo DiCaprio, Billy Zane rolünde. Titanic ve buraya yönlendirilmekte. Diğer kullanımları Titanic anlam ayrımı. İşte bu da o zamandan işte batmaz gemi dedikleri şey ilk seferinde batıyor. Hiçbir şeyi olmaz olmaz dememek lazım. Titanic'le ilgili bu gemide nerede diye sorulmuştu. Pruva'da. Sancak geminin sağ tarafı, iskele sol, pupa arkası, pruva ön tarafıdır. Titanic talihsiz yolculuğunda geçen trajik aşk hikayesini konu alan filmdir. 11 Oscar kazanmıştır.